Herkese merhaba. Birer drink keyif çayı alır mıyız? Bu videoyu keyif çayı eşliğinde çekip keyif çayı eşliğinde anlatacaklarımı dinlemenizi isteyeceğim. Sonrasında video bittikten sonra birer de keyif sigarası yakar, tavana baka baka içeriz isterseniz. Keza buna ihtiyacınız olacak diye düşünüyorum. Bugün konumuz şaşırtıcı drama ekonomi. Kim demledi oğlum bu çayı? İmamın abdest suyu gibi olmuş. Nereden buldunuz lan bu çayı? Bugün Euro'dan, dolardan, altından bahsetmeyeceğim. Sadece üstün körü olarak bilmeyenler için, eğer duymamışlar varsa duymamışlar için fiyatları hakkında küçük bir bilgi vereceğim. Değişen bir şey yok. Yeni bir tarihi rekor, yeni bir tarihi zirve hem Euro hem dolar hem de altın için. Dediğim gibi tekrar tekrar bunları artık konuşmanın lüzumu yok. Zaten bu artık bir klasik. Böyle geldi, böyle de devam ediyor durumda. Böyle de devam edecek. Benim bugün anlatmak istediğim şey reel ekonomi ve sade vatandaşın, hane halkının cebine yakında olacak yansımaya yönelik bir şeyler anlatmak istiyorum. Harbici bir video çıkarmak istiyorum ortaya. Genellikle harbi konuşmaya çalışıyorum ama sanırım bu video biraz daha harbi olacak. Fakat kendimi frenleyerek yapmaya çalışacağım bu videoyu. Çünkü eğer derseniz ki Mustafa bize durumu anlat, inanın bas bas bağırarak anlatmak zorunda kalırım. Bas bas bağırarak çok sert bir kış geliyor, haberiniz olsun. Ne yaparsanız yapın paranızı tutmaya çalışın. Çünkü ihtiyacınız olacak diye sokaklarda bağırmak isterdim açıkçası. Onu yapamıyorum. O yüzden biraz daha makul bir yöntemle videolar çekerek size anlatmaya çalışıyorum. Dostlar, çok sert bir kış geliyor. Reel olarak. Bakın, finansal taraftan bahsetmiyorum. Finansal olarak oluşan problemlerin finans sektöründe, bankalarda, şirketlerde, borsada olacak yansımalarından bahsetmiyorum. Bizzati olarak cebinizin yanacağını söylüyorum çok yakın zamanda. Bunu enflasyon olarak, bunu alım gücü eksikliği olarak sürekli göreceksiniz. Yeni zamlar, yeni vergiler, hatta çok sert zamlar geldiğini göreceksiniz. Çünkü bunun başka bir izahı ya da başka bir yöntemi yok. Bugün Bakan Albayrak dedi ki %5 enflasyon için yeni şeyler yapacağız. Yeni aksiyonlar alacağız ve %5 enflasyon hedefi. Bakın açık ve net söylüyorum. Önümüzdeki 5 sene için, 1-2 de demiyorum. Önümüzdeki 5 sene için TÜİK rakamlarında oynamak pahasına ne yaparsanız yapın %5 enflasyonu yakalama şansı yok.
En doğruları bile yapsanız bugünden itibaren yapılabilecek en doğru hamleleri bile yapsanız en iyi ihtimalle düzlüğe çıkmamız 5 ila 10 sene arası sürecektir. Kaldı ki biz doğruları zaten yapmıyoruz. Yapmadığımızı da her gün bir kez daha teyit ediyoruz ve gösteriyoruz. Bu nedenle siz o bırakın %5'lik enflasyon hedefini %15 enflasyon, %20 enflasyon görürseniz ki TÜİK'in rakamlarına göre buna bile şükredin diyebilecek noktadayım. Çünkü çok uzun uzun düşünmenize gerek yok. Sizi enflasyon sepetindeki pek çok madde ilgilendirmiyor. O enflasyonu ölçerlerken belli marketlerde, belli ürünleri, belli günlerde, belli indirim saatlerinde ölçüyorlar ve size bir rakam söylüyorlar. Ve o çıkan rakam inanın televizyonda haber olmaktan ya da benim burada dillendirdiğim bir rakam olmaktan öteye değil. Sizi ilgilendiren şey markete gittiğiniz zaman torbayı doldurmak için ödediğiniz para. Ve torbayı doldurmak için ödediğiniz para maalesef her gün artacak ya da aynı parayla giderseniz torbanız her gün biraz daha az dolacak. Çok uzağa gitmeden basitçe anlatayım. Dedim ya size TÜİK rakamı değil sizi ilgilendiren şey bakkaldaki marketteki durumunuz diye. Daha yakın zamanda ekmek 1 liraydı arkadaşlar. Ekmek şu anda 1,5 TL. Yani ekmek için en temel gıda ürününüz için %50'lik bir enflasyon cebinize yansıdı bile. Yine çok uzağa gitmeyelim. Geçen sene 5.20'lerdeki dolar kuru bugün 8.20. %60'lık bir değişim var arkadaşlar. Ve siz sanıyor musunuz ki dolardaki bu artış enflasyona ya da cebinize yansımıyor? TÜİK'e sorarsanız %10, %11, %12. Dolara sorarsanız %60. Ekmeğe sorarsanız %50. Domatese de sorun, patlıcana da sorun, bibere de sorun, ete sorun, süte sorun, doğalgaza sorun, elektriğe sorun, ödediğiniz faturalara sorun arkadaşlar. Bakanın %5 enflasyon dediği şey doların 3-4 günlük artışı. Bazen bir günde yapıyor bunu. Siz böyle bir durumda nasıl beklersiniz ki enflasyon düşecek? Pek çok kez videolarda söylüyoruz, inandıramıyoruz. Bu et fiyatları niye bu kadar pahalı? Bu et fiyatları evet pahalı. Yani yaklaşık 100 lira civarına gelmiş kuzu eti fiyatı var. Ve bu rakam aslında mesela şu anda ithal et söz konusu olmasa en az 200 lira falan olacaktı. Çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. Türkiye'ye ithal karkas et ya da kesimlik hayvan getirmeseler bu rakam en az 200 TL olacaktı. Belki daha fazla olacaktı. Çünkü yeteri miktarda üretimimiz yok hayvanda da diğer ürünlerde olduğu gibi. Ve ithalata bağlı durumdayız. Yani sizin o çok yüksek fiyatlı et yiyorum dediğiniz şey bile aslında ithalat nedeniyle baskılanmış bir fiyat. Bunun serbest kaldığını, özgür kaldığını bir düşünsenize.
Yakında bütün ürünlerde buna benzer bir durumla açıkçası karşı karşıya kalacağız. Neden? Çünkü dolar 8 lira 20 kuruş arkadaşlar. Artık ithalat da pahalı. Yani orada da papuç pahalı ve ithalat için, daha doğrusu ara mamul ya da ham madde için de ithalat sıkıntısı yaşayacağız. Ve maalesef zaten az olan üretimimize bir darbe de oradan vuracak. Üretim biraz daha azalacak, yani arz biraz daha düşecek, fiyatlar biraz daha yükselecek. Ayrıca dolar yükseldiği için doların enflasyona olan geçişkenliği nedeniyle otomatik olarak zaten maliyetler çok yükselecek ve bu maliyetler nedeniyle de bu maliyetler fiyatlara yansıdığı için de enflasyon bir kademede oradan yükselecek. Sadece girdiler olarak bunu düşünmeyin. Yani ara mamul ya da ham madde olarak düşünmeyin. Burada işlem yaptığınız her şey, burada iş yaparken kullandığınız en temel girdiniz olan elektrik maliyeti de dolar yüzünden yükselecek. Doğalgaz maliyeti de dolar yüzünden yükselecek. Nakliye için kullanılan akaryakıt maliyeti de dolar yüzünden yükselecek. Bunlar da otomatik olarak yine fiyata yansıyacak ve yine enflasyona neden olacak arkadaşlar. Yani siz hikaye anlatılanlar gerçekten hikaye, gerçekten güleceğim noktaya geldik ya. Durum tersine dönmüş. Önden yüklemeli faiz indirimleriyle enflasyonu da bir yandan baskılamaya çalışarak ve TÜİK verilerine de güvenemiyor iken düşüremediğimiz enflasyon aksine bir de tersine döndü ve faiz artırımları serisine de başladık. Ve enflasyon yükselmeye devam ediyor, yükselmeye de devam edecek. Buna bir de pandemi vurdu ve bu da zaten işi bir üst kademeye taşıdı ve taşımaya da devam edecek. Peki bu anlattığım bilgiler ışığında enflasyonun %5'e düşmesini nasıl bekliyoruz? Bakın diyorum ki size, bugünden itibaren bir üretim seferberliği başlasa, bir yerli ve milli, gerçekten yerli ve milli seferberlik başlasa ve biz en doğruları arka arkaya sıralayarak yapmaya çalışıyor olsak, en iyi ihtimalle bugün yapmaya başladığımız doğruların meyvelerini 5 ila 10 sene arasında yiyecek duruma geleceğiz arkadaşlar. Yani şu anda bize sihirli bir değnek değse ya da Atatürk yattığı yerden mezarından kalkıp gelse, en doğruları yapmaya, Cumhuriyet'in ilk zamanında yaptığı gibi yapmaya çalışsa ya da yapsa, biz 5 ya da 10 yılda en iyi ihtimalle ayağa kalkacağız. Peki durum böyleyken %5'lik enflasyon hedefi dillendirmek gerçekten size inandırıcı geliyor mu? Bunların hepsini size aslında önümüzde çok sert bir kış olduğunu anlatmak için anlatıyorum. Zaten bunu yaşayarak göreceksiniz. Bu bir kehanet değil, bu bir gerçek. Bu matematiğe dayanıyor ve daha önce de söylediğim gibi 2 kere 2 dünyanın her yerinde ve her zaman diliminde 4 ediyor.
Bu nedenle biz de bu matematiğin sonuçlarını önümüzdeki birkaç ayda sert bir şekilde göreceğiz. Ceplerimiz yanmaya başlayacak. İşte faturalarınızda bunu hissedeceksiniz. Bakkaldan, marketten alışveriş yaparken bunu hissedeceksiniz. Çocuklarınıza bir hayat sunmaya çalışırken bunu hissedeceksiniz. Gerek eğitim gideri olsun, gerek sağlık gideri olsun. Her aşamasında ya da her noktasında ayrı ayrı canımız yanacak. Ayrı ayrı sıkıntılar olacak. Buna hazırlıklı olun. Ben önümüzdeki dönemler için ne yapacağım ve da ne yapıyorum? Şu anda kafamda tek bir şey var. Hani diyorum ya, biz ithalatı kesmeye çalışıyoruz çünkü her sent dolara ihtiyacımız var diye. Tasarruf olarak her kuruş liraya ihtiyacınız var ya da her sent dolara sizin de ihtiyacınız var. O yüzden eğer olmasa da olur diyeceğiniz ne varsa ya da hatta ya tamam elzem değil diyeceğiniz ne varsa onu yapmaktan vazgeçin ve tasarruf etmeye çalışın. Tasarrufla ayakta kalmaya çalışın. Çünkü önümüzdeki aylarda her kuruşa çok ihtiyacınız olacak. Eğer durumunuz çok çok rahat değilse. Sadece lüks tüketiminizi kesin de demiyorum. Yani elzem değilse tüketmeyin, elzem değilse satın almayın, elzem değilse para harcamayın. Mümkünse Türk lirası olmayan bir para cinsinden gelir edinmeye çalışın. Tabii ki çok uçuk bir şey söylüyorum ama. Çünkü başka türlü gelirinizin, TL'de duracak gelirinizin sizi döndürebilme, ayakta tutma şansı çok fazla olmayacaktır değer kayıpları nedeniyle. Bana bir kullanıcı soru sormuş. Abi boşta paran olsa ne alırdın, ne yapardın diye. Yani ben boşta param olsa TL olmayan herhangi bir şeye yatırım yapardım. Yani benim şu anda TL ile ilgili görüşüm bu. Kimseye tabii böyle yapın demiyorum, yatırım tavsiyesi vermediğim için, ama ben böyle hissediyorum ve aksiyonumu bu yönde alıyorum, bu şekilde alıyorum. Niye bu kadar karamsarsın diye soracaklarınız olabilir aranızdan. Aslında ben genel olarak hiç karamsar bir insan değilim. Genel olarak hayata da çok pozitif bakan bir adamım. Fakat şartlar ve rakamlar böyle olduğu için ben de böyle yorumlamak zorunda kalıyorum. Ya biraz da siz düşünün. Yani içeride ne gibi bir olumlu hava var? Türkiye içi söylüyorum. Hangi sektör? Bankacılık mı? Yani TL mi? Altın mı? Neye güveniyoruz? Bizi ne kurtaracak? Üretimimiz mi var? O mu kurtaracak? Böyle bir olumlu durum var mı? İçeride bizi düzlüğe çıkartacağını düşündüğümüz. Bir de dışarıya bakın. Neredeyse Azerbaycan'dan başka herhangi bir dostumuz ya da destek verenimiz yok. Her yerden başka bir darbe yiyoruz. Fransa mallarını boykot etmeyi söyledi Cumhurbaşkanı. Orada hadi o tamam, bir Müslümanlık karşıtlığından bahsediliyor.
Eyvallah, farklı dinlerin insanlarıyız. Müslüman kardeşim diye baktığın Suudlar Türk mallarını boykot ediyor öbür tarafta. Hristiyandan da alamıyorsun, Müslümandan da alamıyorsun istediğini. Elimizde bir Katar kaldı, bir de Azerbaycan. Bu arada Azerbaycan için de bir şey söyleyeceğim. Daha önce çok kez söylemeyi düşündüm. Videolarda unuttum. Gazaları mübarek olsun arkadaşlar. Çok duygulanıyorum bunu dile getirmekte zorlanıyorum. Özellikle haberleri izlerken Azerbaycan dost ve kardeş ülke ki ben halkını çok fazla seviyorum. Biliyorum Azerbaycan'da da çok fazla takipçimiz var, sağ olsunlar, var olsunlar. Gazaları da mübarek olsun. Kendilerinin olanı söke söke alsınlar inşallah. Bu bakımdan da biz eğer orada bir şeyler yapıyorsak bunu yapanları da yürekten tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum ki çok fazla detayına girmeyeyim. Eğer varsa böyle bir desteğimiz Azerbaycan'a, yapandan da Allah razı olsun. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Nerede kalmıştık? Azerbaycan ve Katar'dan başka yüzümüze bakanımız yok. İçeride de durum kötü. Peki biz nasıl düze çıkacağız arkadaşlar? Peki ben nasıl olumlu bakacağım? Önümüzdeki dönem detayına, matematiksel olarak detayına girip sizi boğmak istemiyorum ama önümüzdeki 3-4 aylık sıkıntılı bir dönem var. Bu da tabii kışa denk geliyor. O yüzden üstün körü winter is coming diyelim. Yani kış geliyor, soğuk bir kış geliyor. Umarım bu soğuk kış günlerinde çay içerek, içimizi ısıtarak idare edebiliriz. Ama öyle olacağını düşünmüyorum. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Önümüzdeki günleri yaşayacağız ve göreceğiz. Umarım ben haksız çıkarım. Umarım dediğim gibi olmaz. Yorumlarınızı eklerseniz, video ile ilgili düşüncelerinizi aşağıya yazarsanız sevinirim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenip abone değilseniz abone olmanızı da tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yakın zamanda görüşmek üzere.